Arkadaşlar e, zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Da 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 dam slime. Ay. <laughs> Yaz moduna geçtim artık. İçinde kaldım kalmamış tamam. Masada oynayabilir miyim? Oynamamalıyım. Kesinlikle masada oynamayayım bence. Aslında oynayabilirim ama bir masayı bir sileyim. Islak çünkü. Slime'ı bozabilir. Ay çok güzel. Elime biraz boya verildi. Ama yani bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Annemin bana sözüydü arkadaşlar. Almak zorundaydı. Çünkü bana karne zamanında bana söz vermişti. Çok fazla saçlarımı sürmek istemiyorum elime. Çok güzel cam gibi şöyle. Kamerayı da yakınlaştırayım. İnşallah düşmez. Aa çok güzel. Pofidik. Arkadaşlar az kalsın slime çok katı olacaktı. Bu arada cam gibi şeffaf. Bir de mavi. Aslında kırmızısı da vardı. Varmış ama bilmiyorum, ben mavi istedim. Mavi çünkü bakın çok güzel duruyor rengi. Arkadaşlar kamerada lacivert gibi duruyor ama lacivert değil. Yani normal bildiğimiz mavi ama lacivert değil yani. Kamerada lacivert gibi duruyor. Lacivert değil, normal bir mavi. Ah çok güzel. Benim biraz katı, biraz değil bayağı bir katı aslında. Çünkü biraz boraksı fazla kaçırdık. Ama olsun. Arkadaşlar şu anda bu arada şey damar damar. Çünkü şey hmm, dinlenmediği için. Oo. <laughs> Şey yapalım mı? Bomba. Hatırladınız mı? Ben hatırladım vallahi. Yeah. <laughs> Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hayır, şuraya atmam lazım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aa, on üç, on dört. Kolye içeri kaçmış. Ama şey yapılmıyor, parmak şeyi.
Arkadaşlar bir kaşık daha atacaktık. İyi ki de attırtmamışım. Yoksa gerçekten şu anda slime böyle bile olmazdı yani. Bu arada ben katı deyip duruyorum ama. Aa, çok güzel. Ay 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 kamerada göremeyeceksiniz. Durun ben bunu sizlere göstereceğim. Evet. Evet. Üst üste bir sürü sıkıntı, sorun, ne kadar da kötü. Geri geri geri. Kabı da şuraya alalım. Yeah, bence şimdi a, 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 acıdı acıdı. Ah, acıdı diyorum ay, yapıştı. İyi ki de bir kaşık daha boraks katmamışım. Şöyle. Ay çok güzel. Heh, eğlenceli. Bana eğlenceli geliyor. Şöyle açacağım şimdi biraz şöyle düzeltelim. Hoppala. Açılacak bir birazdan. Birazdan açılacak ama benim şöyle şuraları da şöyle açmam lazım. <laughs> Ah. Ah. Bir saniye ben bir. Ah tamam. Geldim. Rengini şöyle tekrardan bir göstereyim. Arkadaşlar böyle sulu slime, böyle değişik slime gibi de olmuş olabilir. Değişik oldu ama. Açayım mı? Açılır zaten kendisi. Ay inşallah şey olmaz. Wow, cam gibi. Görüyor musunuz? La la. Çıtırdatamadım. Neyse. Mutluyum la la la. Neyse daha fazla uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.